Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi sizlerle birlikte Avatar Maker kanalımızdaki çekilişimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağı bir uzun sürdü ve sticker defterini size hediye ediyorduk. Ee, onları paketlediğim için şu an size gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, hemen çekilişleri artık çekiyorum videosunu, hemen paketliyorum. Çünkü hediyeler birbirine karışıyor. Ee, sizlere eksik hediye göndermek istemediğim için. Ee, Avatar Maker kanalında en son çekilişi açıklıyorum arkadaşlar. Sticker defteri çekilişimizi açıklıyoruz şu anda. Tam kırk iki tane kişi e, doğru şekilde onaylanmış, kurallara uygun bir şekilde çekilişe katılmış arkadaşlar. Yine aranızda birkaç kişi var ki bütün kanallardaki yorumlara katılamamışsınız. Bakın unutmayın, açıklamalar kısmında ben kanalları etiketliyorum. O kanallara da gidip yorum yapmanız gerekiyor. Sadece çekiliş videosunun e, altına yorum yazan arkadaşlarımın e, girişleri çekilişe geçerli değil arkadaşlar. E, hem beğeni yapmanız gerekiyor hem yorum yazmanız gerekiyor. Bunları unutmayın. Unutan arkadaşlarım var arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Yine buraya da birkaç kişi alınamadı ama tam kırk iki kişi aldık arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Tam kırk iki tane kağıt var burada. Hemen şimdi başlıyorum arkadaşlar. Kazananları, daha doğrusu çekilişe katılanları yazmaya. Kazananı da en son belirleyelim. Arkadaşlar buraya şöyle ben yazdım böyle katılmayı, e, şartlara uyanları. Hemen şöyle o yüzden başlıyorum. Hemen arkadaşlar kelebek. Şöyle zaten genel itibariyle aynı kişiler katılıyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soner, Allah kalemimiz mi bitiyor? Soner Kara Deniz. Hemen şöyle devam ediyorum. Lena. Arkadaşlar Esma Doğan var. Esma Doğan şöyle. Daha sonra Emin var. Emin arkadaşlar. Ve meleklerim. Ay yazamadım. Şöyle meleklerim. Sticker defterinde binden fazla arkadaşlar sticker var. Hepsini kazanan arkadaşım defterle birlikte alacak. Ahsen Nur, Asel Rana. Sticker defterindeki e, bütün e, stickerlar çıkarılıp tekrardan yapıştırılabiliyor. İstediğiniz her yere yapıştırabileceksiniz. Altın ışık gibi biri şöyle. Ondan sonra başka kim başka kim? Bahar Köse. Hemen onu da şöyle yazıyorum.
Hatice Ece. The Stickers Book kanalında e, çekilişimizi açıkladık arkadaşlar. Kazanan Best of Edit oldu. E, bütün kanallardakini açıklayalım. Pazartesi günü herkesin kargosunu göndereceğim. Bir de e, Sedef Kerimi miydi? Biri kalmıştı. Onun da onaylanmamıştı kargosu. Diğer herkesin gitmişti. E, onu da sizinkilerle birlikte şöyle söyleyeyim, Boztaş e, gönderirim. Ece Naz. Arkadaşlar videoları sonuna kadar izlemeye çalışın. Şöyle Manifest Girls gibi bir şey. Şöyle arkadaşlar yeni takipçilerimiz de var. Beyza. Bayram var. E, beğenileri de unutmayın arkadaşlar. Beğeniler eksik kaldığında çekilişi iptal etmem gerekiyor. E, o yüzden beğenilere de çok dikkat edin. Casino K. Şöyle Nermin var. Hemen devam ediyorum. Sevilay. Ee, daha sonra Korkmaz var. Korkmaz. Kazanan arkadaşım kim olursa arkadaşlar e, çekiliş videosunun ya da bu videonun altına yorum yazacak. Gül bu arada. Ee, daha sonra ben mail adresini paylaşıyorum kanalın. Desperado. O kanala da e, o mail adresine de sizden iletişim bilgilerinizi istiyorum. Mia'nın Dünyası. Ve ücretsiz şekilde, yani kargoyu ödemiyorsunuz. Ücretsiz şekilde size kargoluyorum. Kargonuz hemen ulaşamıyor. Bazen e, problemler çıkabiliyor. Biraz aksayabiliyor. Ama eninde sonunda ulaşıyor arkadaşlar. Biricik. Ee, dediğim gibi şu anda Avatar Maker, yani bu kanaldaki son çekilişi açıklıyoruz. Aksa Gece. Üç çekilişte aynı anda olduğu için karışıklık olmasın arkadaşlar. Bu kanalın çekilişi Efna Efna, yani sticker defterinin çekilişini açıklıyoruz şu anda. Bu videoda kazanan arkadaşım e, Beritan'dı bu arada. E, yani kazanan arkadaşım Beritan değildi de <laughs> yanlış olmasın. E, Elçin Duru, yazdığım kişilerin de ismini okuyorum ya bir yandan da. Kazanan arkadaşım sticker defterini kazanmış olacak arkadaşlar. Sanem Çiçek. Ee, daha sonra Pınar, Ensar, Adı Güzel, Oylum, Kara. Videoları sonuna kadar izlemeye çalışın arkadaşlar. Çekilişlerimiz iptal olmasın. Aleyna. Kanallara abone olmayı unutmayın. Yeni çekilişlerimiz gelecek. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Gizem, bildirimleri açın. Bediş Dila. O kadar çok katılan varmış ki bu sefer. Rina Selen.
Daha sonra öylesine Betül. Yazım da gittikçe kötüleşmeye <laughs> başladı. Best of Edit. Bu e, diğer kanaldaki çekilişimizin kazananıydı. Our Job Edit. Bu da belki de aynı kişi, bilmiyorum. Ve son kişimiz de Ali Ali. Arkadaşlar tam kırk iki tane takipçimiz çekilişe katılmış. Şimdi bunları hızlı bir şekilde katlayacağım. Arkadaşlar hepsini katladım. Hemen yine kasemin içine alıyorum şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hemen. İşte Allah, bir dakika, açık olanlar mı var orada? Bir tane sanki şu açık. Şöyle katlayalım. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi Elif'in yanına gidebiliriz. Evet arkadaşlar, Elif'in yanına gidiyorum. Elif şu anda ne yapıyorsun Elif burada?
Stickers videosu çekeceğiz.
Hayır, stickers videosu şu an çekmeyeceğiz. Şu an çekiliş sonuçlandıracağız. Stickers defterimizin çekilişi hem de Elif. Şimdi şöyle tabak dursun. Birazcık şöyle bir karıştırmış olalım. Elif sen zaten okumayı bilmiyorsun. Ama yine de şöyle.
Anne ya, hep böyle
Sen efendim.
Ama bebeğim çekilişleri sen sonuçlandırıyorsun. Ne güzel işte sen belirliyorsun. Hadi bakalım şöyle biraz karıştır, karıştır, karıştır. Biraz neşeni kat, pozitif enerjini kat. Kime gidecek merak ediyorum de. Hadi bakalım.
Ee, oy.
Allah.
Elime parmağıma mandal yapayım. <laughs>
Bir kişi seçtin değil mi? Şu an bir kağıt var. Hadi sen aç bakalım. Kim? Göremiyorum. Gül. <laughs> Gül Stickers defterini sen kazandın. Tebrik ediyoruz. Ee, senin de bilgilerin vardı galiba. Zaten e, farklı farklı hesaplar da vardı.
Arkadaşlar ben başka birine baktım, bu çıktı.
O kim? Evet, hepsini açabiliriz. Bir dakika, kim o göreyim bir. E, Elif gösterebilir. Melisa. Kazananımız Gül. Yani burada Elif de açtı, iyi oldu.
Melis, Melisa da güzelmiş.
Herkes burada.
Aa,
Bediş Dila. Bakın herkes burada var. Yani öyle hepsi Gül falan değil. Hani bazen arkadaşlarımızın Hatice Ece, evet.
aa, E ile başlıyor. Bakın benim abim E.
Burada da var. Kim bu? Orjop Edit. Kazananımız Gül arkadaşlar. Şöyle Nermin var. Stickers defterimiz de Gül'e gidiyor.
Bu mu ki?
Hayır, o Melisa'ydı. Ee, Ensar'a da güzel. Yani hepsi de burada arkadaşlar.
Melisa iki.
Elif Gül'e kazandırdı bu sefer de. Bir önceki kazananımız Best of Elif. Bu kazananımız Gül. Sadece bir tane Elif ve oyunlarındaki çekilişimiz kaldı arkadaşlar. Onu da yarın ya da öbür gün açıklamış oluruz. Ee, üçü de açıklansın. Hepsinin kargolamasını da pazartesi günü göndeririz. Gül, seni tebrik ediyoruz. Yorumunu ve mailini bekliyoruz.
A.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Evet, çok sıcak gerçekten.
Hoşçakalın.
Bizi desteklediğiniz için de teşekkür ederiz. Sizlere daha bir sürü hediyeler ve çekilişler hazırlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.